Evet, az önce arandığımdan dolayı video yarım kaldı. Öyle geziyoruz arkadaşlar. Bir de şey soran oldu geçenlerde. Onu da söyleyeyim. Kanalı izleyen bir arkadaştır. Neyle çeken videolar dedi bana. Çok kaliteli çıkar. Bu S24 Ultra'dır arkadaşlar benim telefon. Gayet iyi çekim yapar. Odur, GoPro falan değil. Onun da bilgisini vereyim. Soran arkadaşa. Elimde de Bluetooth'lu çubuk var. Yalnız kamerayı çevirme işini çözemedik. Onu da yakında halledeceğim. Bu arada yavaş yavaş kanalımızı da çok düşük bir sayı olsa da 157 takipçiye ulaştırdık. Biraz gülünç bir rakam ama yavaş yavaş takipçilerimizi artıracağımıza inanırım. Gavcarlığa bunu göstereyim. Mantar bunların altında var arkadaşlar. Genelde bunların altında olur böyle. Üşenmeden tek tek bunları gezmek lazım. Hem doğa gezisi hem spor hem de güzel ürünler bulabilmek için uğraşırız bugün. Cennet Kıbrıs'ımız. Yeni yıla da kaldı birkaç günümüz. Umarım herkes için yeni yıl güzel geçer. İstedikleriniz, diledikleriniz gerçekleşir arkadaşlar. 2024 aşırı hızlı geçti gibi. Gözümüzü kapayıp açana kadar bir yılı daha geride bıraktık. Bakalım 2025'imiz nasıl geçecek?
Böyle yavaş yavaş yükseliyoruz. Bölgeye yağmur çok güzel düştü, yeni düştü ama o burada ilginç bir şey var. Bu ne böyle? Tilki tuzağı. Tilki tuzağı yapmışlar arkadaşlar. Öyle göstereyim size. Bakın buraya tavuk atmışlar. Veya bir canlı içine su koymuşlar ölmesin diye. Bunu kim yaptıysa biraz vicdansız olabilir. Ve tilki de buradan onu girip yiyecek. Ve yakalanacak mantığı var. Nasıl çalışır? Mantığını pek anlamadım ama sanırım hayvan buradan içeriye girdiğinde o buna bağlanır. Evet, bu şekilde. Bir saniye, bunu ben kuracağım. Bu şekilde. Bu da böyle. Evet. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde kuruyorlar. Hayvan da buradan basınca büyük ihtimalle kapı kapanır. Şimdi bunun denemesini de yapalım. Buraya basalım. Ya da içeriden daha farklı bir şey mi olur bu? Bir saniye, ağırlık geldiğini düşünürsek bu şekilde kalkar. Sanırım buraya bastığında buraya ağırlık gelir. Evet. Sistemi çözdük ve bu şekilde. Bunu kim yaptı bilmiyorum ama tilki yakalamak için güzel olsa da burada hayvanın ölü olması güzel değil. Demek ki tavuğu koyup kontrol etmemişler. Burada aslanlar teftişte.
Kangallarla doğaya geldiğinizde arkadaşlar kendinizi güvende hissedersiniz. Nasıldır bu diyelim ki yılanı olur, tilkisi olur, yabani köpeği olur falan. Hiçbir şeyi yaklaştırmaz size. Kesinlikle çok rahat şekilde yürür ve gezersiniz. Çiliği de küçümsememek lazım benim ufak köpeğim, o da yani sesiyle de olsa korkutmaya çalışır. Geçen sene başıma gelen bir olay anlatayım size. Gittik <clears throat> gezintiye. Kangal öyle bir pallura var. Gayet telli ve tikenlidir bu. Değişik bir şeydir. Gonnara derler bizim buna. Girdik onun içine. Yan mandırada da gittiğim bölgede sanırım 15'ten fazla köpek geldi ve bana saldırırlar. Palluranın içindeyim. Hareket edemiyorum çünkü etrafım tiken dolu. Orada ayrı toplarım. Neyse, korkmam ben köpekten öyle kolayına da. Yanımda da değneğim var, bir tane sopa. Biraz sallarım bunlara. Bizim kangallar duyar benim bağırdığımı. Uzağımda olmalarına rağmen hayvanlar bir dakika içinde orada oldu ve bütün köpekleri püskürttü. Bütün bu yabani mandıra köpekleri diyeyim artık. Veyahut da adamın mıydı neydi? Hepsini çevremden temizlediler. Burada kangalın önemini anlarsınız arkadaşlar doğaya geldiğinizde. Ne kadar size bağlı olan hayvan olduğunu da anlarsınız. Kangalın insandan bağı çok farklıdır. Yani ben bütün hayvanları severim ama bu kangal köpekleri ve atlar gerçekten başka bir duygu verir arkadaşlar insana. Sizin için canını verir yani bu hayvanlar. Evet, böyle gavcar devam ediyoruz. Bu bölgeler verir genelde de. Sanırım şu anda biraz daha erken midir? Yoksa bu yıl tilki vermeyecek, anlamadım. Yağmur da yeni düştü bu bölgelere. Çok güzel yağmurlar yağdı. Görecek bakalım. İlerleyen günlerine getirir. Gene video çekecek. Gel gel gel. Gel. Gel.
Burada da bir ev köpeği. Köpek karşılaşması oldu. Bizim Çili ile. Bir ev köpeğimiz var burada. Geldi. Evet. Videomuzu bitiriyoruz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.